Merhabalar. Kısaca meme dikleştirme ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Kadınların büyük sorunlarından biridir sarkık memeler. Gebelik ya da emzirme süreci geçirmiş olabilirsiniz. Tüp mide gibi aşırı kilo verdiren durumlarda yaşamış olabilirsiniz ya da menopoz sürecini geçirmiş olabilirsiniz. Bu süreçler sonucunda memenizde hacim kaybı ve sarkma oluşmuş olabilir. Bunlarla ilgili çözümler de tabii ki biz estetik cerrahlarda. Nasıl yapıyoruz? Eğer ciddi anlamda memede hacim kaybı varsa kendi yağ dokumuzla ya da bu iş için özel üretilmiş silikon protezlerle meme dikleştirme ameliyatları uygulayabiliyoruz. Kişinin yaşına, meme dokusundaki istenilen boyuta ve deri gevşekliğine göre ameliyatımız çok şekillenmekte. Tabii ki diğer ameliyatlarımız gibi kişiye özel cerrahi yöntem seçimi yapmaktayız. Bu ameliyatlar genellikle diğer tüm ameliyatlarımız gibi ameliyathanede yapılan ve bir gece hastanede kalmanızı gerektiren cerrahiler. Ameliyat sonrası özel sütyenler giyiyoruz ve bu sütyenleri belirli bir süre kullanmanızı istiyoruz. Bu tarz ameliyatlarda sosyal hayata dönüş, geçirilen ameliyata ve hastanın ağrı toleransına göre değişkenlik gösterir. Bir genelleme yapmamız gerekirse 10-15 gün içerisinde sosyal yaşamınıza rahatlıkla dönebilirsiniz.